2 ve 7 bölü 3 kesirlerini karşılaştırmak için 7 bölü 3'ü tam sayılı kesre çevirelim. 7'yi 3'e bölüyoruz. 7'de 3 2 kere var. 2 kere 3 6, kalan 1. O halde 2 tam 1 bölü 3 imiş. Yani 2 tam var. Bir de 3'te 1 var. Dolayısıyla 2'den biraz daha büyük. O halde 7 bölü 3 2'den büyüktür. Şöyle yazabiliriz. 7 bölü 3 büyüktür 2. 5 ve 19 bölü 5'i karşılaştırmak için de 19'u 5'e bölelim. 19'da 5 3 kere var. 3 kere 5 15. Kalan 4. O halde 19 bölü 5 kesri 3 tam 4 bölü 5'e eşit. Yani 3'ten biraz büyük, 4'ten küçük. Dolayısıyla 5'ten küçüktür. O halde 5 19 bölü 5'ten büyüktür. 100'ün 1 bölü 5'ini bulmak demek, 100'ü 5'e bölüp bir parça almak demektir. 100'ü 5'e bölersek 20'yi buluruz. Demek ki 100'ün 1 bölü 5'i 20'ymiş. 80'in 3 bölü 4'ünü bulurken önce 4'e böleriz, sonra 3 parça alırız. Yani 3 ile çarparız. 80'i 4'e bölersek 20, 20'yi de 3 ile çarparsak 60. Demek ki 80'in 3 bölü 4'ü 60. 400 liranın 3 bölü 5'i harcanır ise geriye kaç lira kalır? Yani 400 lirayı 5'e bölmüş, 3 parçaya harcamışsa, yani 5 parçadan 3 parçaya harcamışsa geriye 2 parça kalır. Yani 2 bölü 5'i kalır. Dolayısıyla 400'ü önce 5'e böleceğim. Sonra 2 ile çarpacağım. 400'ü 5'e bölersem 80, 80'i de 2 ile çarparsam geriye 160 lira kaldığını bulurum. 80 litre yakıtın 5 bölü 8'i harcanır ise geriye kaç litre yakıt kalır? 8 parçaya bölünmüş, 5 parça harcanmış. 8 parçadan 5 parça harcanırsa geriye 3 parça kalır. Yani 3 bölü 8'i kalır. O halde 80'i önce 8'e bölüyoruz. 10. Sonra da 10'u 3 ile çarpıyoruz. Geriye 30 litre yakıt kalmış. Ali aldığı telefonun 3 bölü 7'sini peşin ödüyor. Kalanı taksit yapıyor. Peşin ödediği miktarda 900 lira imiş. Telefonun kaç lira olduğu sorulmuş. Demek ki telefonu 7'ye bölmüş, 3 parça peşin ödediği kısım bu 900'müş. 3 parça 900 ise bir parça için 900'ü 3'e bölerim. 300'ü bulurum. 7 parçaydı. 300'ü 7 ile çarparsam telefonun 2100 lira olduğunu bulmuş olurum. Şekilde de gösterelim. 7 parça var. Sadece 3 parçası peşin ödenmiş. Peşin ödenen kısım 900 ise buradaki her bir parça 300 olur. Dolayısıyla 7 parça olduğu için 7 ile çarpıp 2100 lirayı buluruz.
Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla çarpmaya kesri genişletme denir ve kesrin değerini değiştirmez. Yani bir kesir biz payını ve paydasını aynı sayıyla çarpabiliriz. Değer olarak değişmez. Şimdi burada 1 bölü 2 var. Payı da paydayı da mesela 5 ile çarpalım. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10. Yani 2'de 1'ini almak, 10'da 5'ini almak. Bir ekmeği 2'ye böldünüz, bir tanesini aldınız. 10'a böldünüz, 5 tanesini aldınız. Aynı şey. Veya 1 bölü 2 3 ile çarpalım. 3 bölü 6 da bu kesire denktir, eşittir. 2 bölü 3'e bakalım. Bunu 4 ile genişletelim. Ama payı ve paydayı da mutlaka aynı sayıyla çarpmamız lazım. Yani payı farklı, paydayı farklı sayıyla çarparsak eşitlik, denklik bozulur. 4 ile çarpıyoruz. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Sonra mesela bu 8 ile 12'yi de çarpabiliriz. Mesela bunları da 2 ile çarpalım. 8 kere 2 16, 12 kere 2 24. Bu denklik ve eşitlik bozulmaz. 2 bölü 3'ü mesela 10 ile çarpalım. 20 bölü 30. Bunların hepsi birbirine denktir, eşittir. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla bölmeye kesri sadeleştirme denir ve kesrin değerini değiştirmez. Demin payı ve paydayı aynı sayıyla çarpmıştık. Yani o işlemi geri alıyoruz. Payı ve paydayı eğer bölünüyorsa aynı sayıyla bölüyoruz. Bu takdirde de kesrin değeri değişmez. Birbirine denk kesirler oluşmuş olur. 6 bölü 9 var. Payda payda da 3'e bölünür. 6'yı 3'e böldüm 2. 9'u da 3'e böldüm 3. Yani 6 bölü 9 ile 2 bölü 3 kesirleri birbirine denktir, eşittir. 14 bölü 42 var. Önce 2'ye bölelim ikisini de. 14'ü 2'ye böldüm 7. 42'yi 2'ye böldüm 21. Şimdi de ikisi 7'ye bölünür. 7 de 7'ye bölünür. 21 de 7'ye bölünür. 7'yi 7'ye böldüm 1. 21'i 7'ye böldüm 3. 10 bölü 30'a bakıyoruz. Payda payda da 10'a bölünür. 10'u 10'a böldüm 1. 30'u 10'a böldüm 3. Yani 10 bölü 30 1 bölü 3 kesrine denk ve eşit. 14 ile 42'ye bakalım. Yine bu aynı olmuş 14 bölü 42 ile. Bunu sizin dokümanınızda 18 olarak görünür. O şekilde ayarlayalım. 18'de 42'yi sadeleştirmiş olalım. 18'de 42'de 2'ye bölünür. 2'ye böldüm 18'i 9. 42'yi 2'ye böldüm 21. 9 bölü 21'e bakıyorum. 9 da 21'de 3'e bölünür. 9'u 3'e böldüm 3, 21'i 3'e böldüm 7. Demek ki bu üçü de bakın birbirine eşittir ve denktir. Bu sefer de bizden genişletme istenmiş. Yani payı da paydayı da 2 ile çarpmamız lazım. 5'i 2 ile çarptım 10, 4'ü 2 ile çarptım 8, 11'i 2 ile çarptım 22, 23'ü 2 ile çarptım 46, 9'u 2 ile çarptım 18, 7'yi 2 ile çarptım 14, 4'ü 2 ile çarptım 8, 3'ü 2 ile çarptım 6, 37'yi 2 ile çarptım 74, 43'ü 2 ile çarptım 86 ve birbirine denk eşit kesirler elde etmiş olduk.
24 bölü 16 2 ile sadeleştirelim. Yani payı da paydayı da 2'ye bölelim. Böyle üst tarafa da yazabiliriz. 24'ü 2'ye böldüm 12, 16 2'ye böldüm 8. Yine 2'ye bölelim. 12'yi 2'ye böldüm 6, 8'i 2'ye böldüm 4. Yine 2'ye bölebiliriz. Artık buraya yazalım. 6'yı 2'ye böldüm 3, 4'ü 2'ye böldüm 2. Bu şekilde yapabiliriz. Veya mesela görebiliyorsanız direkt burada 4'e de bölebilirsiniz. Daha büyük sayıları da eğer ortak bölündüğünü yakalarsanız bölebilirsiniz. Hemen yandakini öyle yapalım. 18 bölü 24'ü de böyle 2'ye bölerek küçükten başlayarak gidebiliriz ama ikisinin de mesela 6'ya bölündüğünü gördünüz. Direkt 6'ya da bölebiliriz. Sonuçta payı ve paydayı aynı sayıya böldükten sonra bir şey değişmez. Denk kesirler elde ederiz. 18'i 6'ya böldüm 3. 24'ü 6'ya böldüm 4. Demek ki bu da 3 bölü 4'e denk. 81 bölü 54'e bakıyoruz. 81 9'a bölünür. 54 de 9'a bölünür. 9 kere 6'dır. Dolayısıyla ikisini de direkt 9'a bölebilirim. 9'a bölersem 81 9 kalır. 54 9'a bölersem de 6 kalır. Ama işim bitmedi. Bu sefer de 9'da 6'da 3'e bölünebilir. O halde 9'u 3'e böldüm 3, 6'yı 3'e böldüm 2. 40 bölü 15'e bakıyorum. İkisi de 5'e bölünür. İkisini de 5'e bölüyorum. 40'ı 5'e böldüm 8, 15'i 5'e böldüm 3. 37 bölü 43'e bakıyoruz. İkisini birden bölen birden başka bir doğal sayı göremiyoruz. Dolayısıyla burada bir sadeleştirme yapamayız. Zaten en sade hali bu. Bu 37 bölü 43 olarak kalır. Ayşe bir sınava giriyor. 16 soru işaretliyor ve bu işaretlediği sorular tüm soruların 4 bölü 11'i kadar. Yani 11 parça var toplamda. Bunun 4 parçası 16. O halde ben 16'yı 4'e bölersem bir parçayı bulurum. Yani demek ki bir parça, bu 11 parçaymış tamamı. Bir parça 4 sorudan oluşuyormuş. 4 bölü 11'ini işaretlemişse, yani 11 parçadan 4'ünü işaretlemişse 11'den 4 çıkarın. 7 parça işaretlememiştir. Bir parçada da 4 soru olduğuna göre, yani 11'e böldük. Bir parçada 4 soru var. 7 ile 4'ü çarptığımızda toplam 28 soruyu işaretlemediğini görürüz. Paydaları aynı olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Benzer şekilde paydaları aynı olan kesirlerden payı küçük olan daha küçüktür. 2 bölü 5, 4 bölü 5. Bakın paydalar aynı, birbirine eşit. Payı büyük olan 4 bölü 5 dolayısıyla daha büyüktür. 7 bölü 11, 5 bölü 11 paydalar eşit. Payı büyük olan 7, o halde 7 bölü 11 daha büyüktür. Benzer şekilde 12 bölü 7, 9 bölü 7'den büyük. 8 bölü 5, 6 bölü 5'ten büyük. 22 bölü 23 de 19 bölü 23'ten büyük olur.